Çalın kiracı evden çıkıyor. Burada vallahi direkt çıkıyor.
Aç kapıyı aç! Boşaltacaksın bu evi. Üç gün mühlet veriyorum sana. Üç gün! Üç gün sonra boşaltacaksın bu evi. Duydun mu beni? Benim stresim başımdan geçti lan! Seninle mi uğraşacağım? Aç kapıyı! Aç! Açsana aç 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 aç! Kapıyı aç! Aç şurayı aç! Aç anasını avradını! Aç! Aç! Kapıyı aç kapıyı! Aç kapıyı aç!
Ya yapmayın, yapma.
Aç!
Aa.
Aç!
Abla altı ay oldu haber veremem.
Ablacığım bir sene önce söyledim ben çık diye ya.
Tamam.
Çıkamam, edemem.